Günaydın sevgili arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Bugün atamızı ziyarete geldim. Tertemiz. Girişte sizi çok güzel bir Türk bayrağı karşılıyor. Kalabalık bir yabancı kafile geldi. Otobüsle beraber. Marka Anıtkabir. Ruhun şad olsun atam. Emeklerin var olsun. Ölene kadar kalbimizdesin. Askerlerimiz hiç kıpırdamadan duruyorlar. Gözleri bile kıpırdamıyor. Allah'ım bütün Mehmetçiklerimizi korusun. Allah korusun sizleri maşallah. Yüz bin kere maşallah. İnsanın tüyleri diken diken oluyor. Ankara bugün çok güzel, güneşli. Huzur dolu. Burası Beşevler, Anıttepe, Anıtkabir. Atamızın yattığı yer. Görüyorsunuz sabahın karanlığında, sabahın köründe gelmiş yabancılar.
Pardon. Bakın parçalara ayrılıp buraya taşınması gösteriliyor. Buraya taşınması parçaları toplamaz.
Burada
Birleştirilmesi, parçalanması hepsi görülüyor burada.
parçalanması.
Cadillac marka.
Cadillac marka araba. Parçalanıp bakar mısınız? Tüm parçaları bir araya getirilmiş ve ortaya bu şahane eser çıkmış.
Ne kadar asil. Şimdi Anıtkabir açılmamış. Açılmasını bekliyoruz. Açılana kadar da atamızın arabalarını gezeceğiz. Yine arabanın parçalara ayrılarak, temizlenerek buraya getirilmesi. Bakar mısınız asilliğine? Öğrencilerimiz de var. Hepsi çok heyecanlılar atamızı gördükleri için. Ruhun şad olsun atam. Beştepe. Beştepe'de rüzgar bir başka eser. Kasım'da Ankara'da aşk başkadır. Hüzün kokar. Burada İnönü'nün, İsmet İnönü'nün mezarına doğru yürüyoruz. Tavanlarına falan bakar mısınız? Çok güzel. Harika. Öğrencilerimizi görüyor musunuz? Genelde burası rüzgarlı olur ama bugün rüzgar yok.
İsmet İnönü hayattayken tam buraya sandalyesini koyup saatlerce orayı izlerdi. Var mı? Gerçekten.
İsmet İnönü'nün mezarı. İsmet İnönü Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı ve ikinci cumhurbaşkanıdır. İzmir'de doğmuş.
Yani bütün ölen devlet adamları buraya
yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yetmiş üçte İsmet İnönü vefat etmiş. Ruhuna okuyalım.
Asiye. Asiye ben seyretme Asiye. Asiye yavrum canım.
Ve bir güzel arabası daha. Yine parçalara ayrılıp, görüyor musunuz? Eski araba parçalara ayrıldıktan sonra buraya getirilmiş. Muhteşem bir güzellik. Ne kadar asil olduğu arabasından bile belli atamızın. Kıyafetlerinden, kalpaklarından, arabalarından.
Açılış töreni yapılacakmış. Açılıştan sonra herkesin girmesine izin verilecek sanki. Biraz erken geldim ben. Şu anda saat dokuz buçuk. Öğrenciler de heyecanla atalarına selam verecekler. Onun huzurunda saygı duruşunda bulunacaklar. Teşekkür edecekler. Çok heyecanlılar. Çok güzel bir duygu.
Hayır, ben
Bugün Dünya Kadın Haklarına seçme ve seçilme hakkı verilişinin yıl dönümü. Atamızı ziyarete gelmişler yurdun dört bir yanından. Bayanlarımız, kadınlarımız bir kadın olarak dimdik ayakta durabiliyorsak Atatürk'e borçluyuz. Her yaştan kadınlarımız atamızı ziyarete gelmiş. Ruhun şad olsun. Kabrin nur dolsun. Böyle güzel bir günde burada bulunmaktan ben de mutluyum, gururluyum. Gökyüzü başka bir hüzünlü.
Bugün Dünya Kadın Haklarına seçme ve seçilme hakkı verilişinin yıl dönümü. Atamızı ziyarete gelmişler yurdun dört bir yanından. Bayanlarımız, kadınlarımız bir kadın olarak dimdik ayakta durabiliyorsak Atatürk'e borçluyuz. Her yaştan kadınlarımız atamızı ziyarete gelmiş. Ruhun şad olsun. Kabrin nur dolsun. Böyle güzel bir günde burada bulunmaktan ben de mutluyum, gururluyum. Gökyüzü başka bir hüzünlü. Tören on birdeymiş arkadaşlar. Bayağı da soğuk, üşüdüm. O yüzden töreni bekleyemeyeceğim. Ruhun şad olsun. Bakar mısınız? Her zaman bu kalabalık akın akın atasını ziyarete geliyor. Dünyanın dört bir yanında, Türkiye'nin dört bir yanında. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Bir dakikalık saygı duruşu atamız için. Ne kadar bakımlı bir bahçe ve hala da bakım yapıyorlar. Ankara Büyükşehir Belediyesi çalışıyor her zaman işinin başında. Allah bin kere razı olsun.
Bir şey koktu kolonyası. Elif onun şeyin
Beştepe. Beştepe'de rüzgar bir başka eser. Kasım'da Ankara'da aşk başkadır. Hüzün kokar. Burada İnönü'nün, İsmet İnönü'nün mezarına doğru yürüyoruz. Tavanlarına falan bakar mısınız? Çok güzel. Harika. Öğrencilerimizi görüyor musunuz? Genelde burası rüzgarlı olur ama bugün rüzgar yok.
İsmet İnönü hayattayken tam buraya sandalyesini koyup saatlerce orayı izlerdi. Var mı? Gerçekten.
İsmet İnönü'nün mezarı. İsmet İnönü Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı ve ikinci cumhurbaşkanıdır. İzmir'de doğmuş.
Yani bütün ölen devlet adamları buraya gelecek normalde. Anıtkabir içerisinde. Ama sonra
yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yetmiş üçte İsmet İnönü vefat etmiş. Ruhunu okuyalım.
Asiye. Asiye ben seyretme Asiye. Asiye yavrum canım.
Ve bir güzel arabası daha. Yine parçalara ayrılıp, görüyor musunuz? Eski araba parçalara ayrıldıktan sonra buraya getirilmiş. Muhteşem bir güzellik. Ne kadar asil olduğu arabasından bile belli atamızın. Kıyafetlerinden, kalpaklarından, arabalarından.
Açılış töreni yapılacakmış. Açılıştan sonra herkesin girmesine izin verilecek sanki. Biraz erken geldim ben. Şu anda saat dokuz buçuk. Öğrenciler de heyecanla atalarına selam verecekler. Onun huzurunda saygı duruşunda bulunacaklar. Teşekkür edecekler. Çok heyecanlılar. Çok güzel bir duygu.
Hayır, ben
Tören başladı. Tören başladı. Bir dakikalık saygı duruşu atamız için. Ne kadar bakımlı bir bahçe ve hala da bakım yapıyorlar. Ankara Büyükşehir Belediyesi çalışıyor her zaman işinin başında. Allah bin kere razı olsun.